Evet, soru 2026'da yabancılara CAF yardımları kesilecekmiş. Doğru mu? Hayır, bu tamamen yanlış bir bilgi. Biliyorsunuz sosyal medyada bir sürü video dolaşıyor şu anda. Ama gerçek şu ki 1 Ocak 2026'da ne yabancıların ne de yurt dışında doğmuş Fransızların yardımları iptal edilmiyor. Bahsedilen yardımlar arasında işte APL, konut yardımı, prestation familiale, aile yardımları, prime d'activité, aktivite primi gibi yardımların iptal edileceği söyleniyor. Bu tamamen fasarya. CAF bile AFP'ye yani Fransız ajansına bir açıklama yapmak zorunda kaldı ve böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Sadece şu nüansı söyleyelim. 2026 bütçe görüşmeleri şu anda biliyorsunuz başladı. Bu bütçede hükümetin bir önerisi var. O da şu: Avrupa Birliği vatandaşı olmayan ve burs almayan yabancı öğrenciler için, mesela Türk öğrencileri için burs almıyorlarsa APL'lerini kesme teklifinde bulundu. Ancak şu anda bu hala tasarı, yani meclisten bütçe geçmediği için bu tasarıda, teklifte geçmedi. Geçeceği de şu anda belli değil. Onun dışında herkes için haklar aynı devam ediyor. Yani kısacası 2026'da kimsenin yardımı, yabancıların yardımları kesilmeyecek. Bunu söyleyebiliriz.